Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben İremnur, on bir yaşındayım. Bu video benim YouTube için çektiğim ilk video olacak. Ben bu videoyu da köpeğim Ares'le beraber çekmek istedim. Hadi şimdi onun yanına gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Ares'in yanına geldik. Şimdi size onu göstereceğim. Ona mama verelim. Gel. Ares gel. Gel. Selam arkadaşlar, diğer bir günden hepinize merhaba. Bugün anneannemlerdeyiz. Dün de burada kaldık ama çekme fırsatım olmadı. Şimdi Ares'i gezdireceğim biraz sonra. Yemeğini yedi, suyunu içti, uyudu. Şimdi biraz sonra onu gezdireceğim. Evet, şu an gezdiriyorum. Bulutlar çok güzel duruyor. Gel. Bakın. Gezdiriyorum şu an. Biz de şu bugün anneannemde kaldık. Yani dün akşam işte anneannemde kaldık. Bugün de anneannemde kalacağız. Gel oğlum. Öyle. Öyle yani. Bakın. Bak. Koş, koş. Koş, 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 koş. Köpek avladığı zaman böyle böyle kalıyor. Ares dur. Böyle. Şu an tur, bir tur attık. Arkadaşlar size Ares'le ilgili biraz daha böyle detaylı bilgi vermek istedim şu an. Ares şu an kırk günlük filan. E, maması var. Mama veriyoruz. İşte süt falan veriyoruz. Çorba veriyoruz. Öyle. Aşısı falan olacak birkaç gün sonra.
İşte dediğim gibi aşısı falan olacak birkaç gün sonra. Böyle Dalmaçyalı türünden dokuz yavrunun biri bizim sahiplendiğimiz yavru. Biz bunu Aydın'dan sahiplendik. Zaten yollar kapandığından beri, hani okullar iki haftalık ara verildiğinden beri biz buradayız. Yani burada dediğim Aydın'daydık. Hani öyle. Aydın'dayken de bu köpeği sahiplendik işte. O zaman ben Ares'i biraz daha gezdireyim. Daha sonra da onu koyalım, o yerinde dursun. Sonra görüşürüz.
Tamam. Mehmet abla ben varken gelmezse ben yokken mi gelir? Efendim? Efendim? Onu tamam gelince şey yapalım. Gelince artık gideriz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada bitti. Çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım. Anlatabildiğim kadar da anlatmaya çalıştım. Sonuçta ilk videom, biraz acemi olabilirim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.